Merhaba arkadaşlar, YouCode'a hoş geldiniz. Bugün sizinle ilk defa Python'da kod yazacağız. Python kursunun başlangıcı olacak bu video. Öncekinde teorik olarak anlatmıştım Python'ın ne olduğunu ve Visual Studio Code'un ne olduğunu. Şimdi bu araçları kullanarak kod yazacağız biz. O zaman başlayalım. Sizin bu Python ve Visual Studio Code'u kurmuş olmanız gerekiyordu. Ben kurulum videosu daha çekmedim. İleride çekebilirim. YouTube'dan başka bir video üzerinden sizin kurmanız gerekiyor. Zaten bunu anlatan birçok video bulunmakta YouTube'da. O zaman başlayalım. Şimdi Visual Studio Code'u açtığınız zaman, ilk açtığınız anda Welcome ekranı çıkıyor sizin karşınıza. Open Folder'a basmanız gerekiyor burada. Daha sonrasında bir klasör oluşturacaksınız. Yeni demeniz gerekiyor. Ben masa üstünde oluşturuyorum. Siz bilgisayarın istediğiniz yerinde oluşturabilirsiniz. Klasörün adı ne olsun? YouCode diyelim klasörün adına. Klasör seçe basıyorum. YouCode klasörünü açtım. Ve arkadaşlar, şu anda benim Visual Studio Code'u kapatıp açmam gerekiyor. Evet. Şimdi şuradan New File diyoruz. Şuradaki tuştan. Daha sonrasında dosyamıza isim verelim. İlk kod diyelim mesela. Nokta .py arkadaşlar, bu nokta .py'yi unutmayın. Yoksa dosyanızı bakın şu şekilde yazı dosyası olarak aldılar. Siz kodlarınızı bu şekilde çalıştıramazsınız. Bu yüzden nokta .py demeniz gerekiyor. Dosyamız açıldığı zaman bugün print fonksiyonunu öğreneceğiz. Yanlış yazdım. Print fonksiyonunun komutunun yani ne iş yaptığını öğreneceğiz. Evet, başlayalım. Şimdi print yazıyoruz öncelikle. Print yazıldı, zaten çıkıyor önümüzde de. Daha sonrasında sizin parantez açmanız gerekiyor. Visual Studio Code kendi özelliği gereği parantezi otomatikman kapatıyor. Şimdi siz print ile terminali, az sonra açacak olan terminali yazı yazdırırsınız. Eğer yazılacak yazı bir metinse sizin tırnak işareti koymanız gerekiyor. Pardon. Eğer değilse de tırnağı silip yani mesela sayıysa atıyorum bu şekilde yazmanız gerekiyor. Metinle öncelikle bir deneyelim. Merhaba dünya diyelim.
Şimdi çalıştırıyorum. Direkt olarak bakın merhaba dünya yazdı. Şimdi sayıyı deneyelim. Dediğim gibi tırnak işaretiyle yazılmıyor sayılar. Sayıyı yazmak için sizin tırnak işaretini silmeniz gerekiyor. Mesela 7 yazalım. Bakın 7'yi yazdırdı. Print fonksiyonu bu şekilde çalışıyor. Şimdi video çok kısa olmasın diye size comment satırlarından bahsedeceğim. Yorum satırları olarak da geçiyor. Hangisi rahatınıza geliyorsa onu kullanabilirsiniz. Şimdi biz bu comment satırlarını diyezle yapıyoruz. Müzikte diyez, işte siz kare diye olabilirsiniz. Hashtag diye olabilirsiniz. Hani ben diyez diyorum, bazen de kare diyorum. Bu kare işaretiyle sizin kodunuzu, ya pardon kodunuzu değil de yazacağınız metni yazmanız gerekiyor buraya. Mesela merhaba diyelim. Daha sonrasında da print merhaba dedim. Şimdi arkadaşlar e, Python çalışırken bunu şu şekilde okuyor. Buraya diyez koyduğuna göre ben bu satırı okumamalıyım diyor. Direktmen burayı pas geçiyor ve buradan çalıştırıyor. Bu satır yokmuş gibi davranıyor yani ve sadece burayı alıyor. Peki bu tam tersi olsaydı, yani şurada print yazsaydı, daha sonrasında şurada diyez olsaydı ve daha sonrasında şurada bir şeyler yazsaydı sizce ne olurdu? Şimdi arkadaşlar, bu şekilde yaptığınız zaman şu şekilde alıyor. Kodda print'i gördüğünde anda e, print komutunu çalıştırıyor. Burayı çalıştırdıktan sonra aşağı satırı açıyor. Burada bakıyor. Diyez var. Diyez varsa ben burayı okumayayım diyor. Pas geçiyor. Eğer aşağısında bir şey daha yazıyorsa onu yapıyor. Aşağı kısımlarda bir şey daha yazıyorsa. Eğer yazmıyorsa da kodun en sonuna geldim diyor. Kodu sonlandırıyor. Şimdi çalıştıralım bu şekilde. Satır okumayacak ve bakın merhaba yazdı. Tekrar çalıştıralım. Merhaba. Tekrar çalıştıralım. Merhaba. Bu şekilde. Eğer dediğim gibi tam tersi olsaydı da şu şekilde yapmamız gerekiyor.
Yine merhaba yazıyor. Farkları ne derseniz hiç farkları yok. Çünkü bu satır çalışmayacağı için Python bu kodu her türlü tek satır olarak görüyor. Yani sadece print merhabayı görüyor. Bu şekilde comment satırları. Bugünlük size anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yazmayı unutmayın.